Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, birkaç gün önce bu meclis çatısı altında staj gören kız çocuklarının sistematik bir istismara maruz kaldığını öğrendik ve bu istismarların münferit olmadığını, sistematik bir şekilde gerçekleştirdiğini de çocukların ifadelerinden anlıyoruz. Sözlü ve fiziksel tacize uğrayan bir kızın ifadesinde şöyle yer alıyor. Kimseye anlatmayacaksın dediler, herkes her şeyi biliyordu ve sustu diyor değerli arkadaşlar. Ve dün daha bir kişi tutuklandı. Meclis yirmi Kasım'da soruşturma açıldığını söylüyor. Olay basına yansımasaydı belki de bu işin üstü örtülecekti. Ya sayın vekiller, düne kadar neredeydiniz? Dün daha bir tutuklama yapıldı. Bu işin içinde kaç kişi daha var? Kaç kız çocuğu istismara uğradı? Bu işin üstü asla örtülemez. Şimdi burada, şimdi burada meclisin bünyesinde bile istismara göz yuman sizlerin bütçesini konuşuyoruz. Daha dün bu rezalete ilişkin mecliste kadınlar eylem yapmak istedi. Basın açıklaması yapılsın istediler. Koruma, aklama, failleri yargıla demek istediler. Kadınların önüne çevik kuvvet diktiniz, barikatları diktiniz. Neredeydiniz madem bu kadar ilgilisiniz Sayın AK Partili kadın milletvekilleri? Neden gelmediniz açıklamaya, merak ediyorum. Şimdi yargı paketlerinizle, infaz düzenlemelerinizle siz cezasızlığı yaygınlaştırdınız. Failleri siz cesaretlendirdiniz. Çocuk yaşta evliliklerin önünü siz açtınız. iki bin on altıda Ensar Vakfı skandalı çıktığında bir kereden bir şey olmaz dediniz. Küçüğün, küçüğün rızası ver diyen kişiyi bu meclise başkan vekili yaptınız. Diyanet üzerinden evlilik yaşını çocukluk yaşına kadar indirdiniz ve son yirmi dört yılda on sekiz yaş altında doğum yapan çocuk sayısı beş yüz doksan bin. Bu ülkenin çocuklarını korumaktan acizsiniz. İşçi diye mesemlerde köle gibi çalıştıran siz, okullarda aç bırakan siz, niteliksiz, çağ dışı, ayrımcı bir eğitime mahkum bırakan yine siz. Ya siz bu çocuklardan ne istiyorsunuz sayın milletvekilleri ya? Utanmıyor musunuz diyeceğim ama siz de utanmazsınız, onu da biliyorum. Çocuğa yönelik ihmal, istismar, cinsel şiddet suçunu hasır altı ettiğiniz için bugün bu iş bu meclise kadar uzanmıştır. Araştırma komisyonu kuracağız diye bu rezilliğin üstü örtülemez, kapatılamaz, kapatılmamalıdır. Bunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Şimdi sayın milletvekilleri, yirmi iki milyon gencin yaşadığı ülkemizin bütçesine dönelim. Yine gençlere hizmet etmeyen bir bütçe.
Evlenin, en az üç çocuk yapın dediğiniz gençlerden beş milyonu ne eğitim görüyor ne de istihdamdalar. Ev gençleri diye tabir edilen bu gençler hayal kuramıyor, umutları yok, evlerine hapsolmuş durumdalar. Ama bütçenizde Sayın Bakan, daha önce de söyledim biliyorsunuz, bu ev gençleriyle ilgili hiçbir çalışma yok, bütçenizde hiçbir kalem yok. Hangi bakan buraya gelse soruyorum, diyorsunuz ki çalışıyoruz, çalışıyoruz. Ben vallahi utanıyorum, siz utanmıyorsunuz, burada oturmaya devam ediyorsunuz. Ama bütçenizde bir avuç iltimaslı vakıf ve derneğe, hesap sorulamayan yapılara ve denetlenmeyen yurtlara kaynak var. Gençlerin imtiyazlı yapılara, denetlenmeyen cemaat ağlarına teslim etmek var. Bu ülkenin gençlerini bizim çocuklar ve öteki çocuklar diye ayırıyorsunuz. Kâr amacı gütmeyen vakıf ve kuruluşlara iki nokta iki milyar lira aktarmışsınız yine büyük bir yükselişle. TÜRGEV'e, ilim yaymaya, Ensar'a, TÜGVA'ya yığınla kaynak var ama öğrenciye para yok. Bu ülkede bir öğrencinin üniversiteye başlangıç maliyeti yüz beş bin lira, aylık gideri elli bin lira. Peki burs ne kadar? üç bin lira. Belki Erdoğan yine lütfedip iyi para derse bu seneki zamla bu iyi para üç bin lira biraz yükselir. Simidin yanına belki çay da alırlar. Bu rezalet saray politikalarınızın bir sonucudur ve gençliğe karşı işlenmiş bir suçtur değerli arkadaşlar. Ve Sayın Bakan soruyorum, bu vakıflara son beş yılda tahsis ettiğiniz kamu binaları, taşınmazlar, arsalar tam olarak kaç tane? Gençlik merkezleri kaç yerde bu yapılara fiilen teslim edildi? Bu vakıfların yurtlarına hangi kamu desteklerini sağladınız? Kaçını denetlediniz? Hangi beklentiyle bu yapılara izin vermeye devam ediyorsunuz? Siz bunları açıklamadan bu bütçe kabul edilemez, bu bütçeyi kabul etmiyor.